Ah. Antalya'da böyle bir yirmi üç Nisan işte. <laughs> Belim ağrıdı eğilip kalkmaktan ya. Antalya Konyaaltı sahilinde. Burada ne oluyor? Bunların isimleri ne?
Solo Türk. Türk
Solo Türk burada. Yani Antalya'da yaşıyorsanız Solo Türk'ü ve bu müzik eşliğini yaşayabilirsiniz. Öyle. Biz de bekliyoruz yayınlansın. Şimdi birinci videomuzu çekeceğiz inşallah. Bir takipçimize bugün kanalı hediye ediyoruz. Bugün o ne isterse onu çekecek, onu paylaşacak. Birini bulalım. Mikrofonu kendine tut iyice. Şimdi takipçimizi bulduk. Artık kısa videonun o takip etme bölümüne geçiyoruz. Bakalım takip eden çıkacak mı? Onu çekmek istiyorsun değil mi? Ben seni yol zorlamadım ha.
Tamam.
Sonra bana deme sen abi böyle böyle dedin.
Ne tamam.
Tamam, sor bul birini hadi gel.
Tamam, şuna da soralım.
Tamam soralım. Nasıl bir şey böyle hayır cevap <laughs> almak?
Üzüntü.
Bize soruyorsunuz, diyorsunuz ki gidince hiç kimse size küfür etmiyor mu?
Üzüntü.
İşte böyle şeylerle karşılaşıyor. Sen de karşılaştın bugün. Nasıl hissediyorsun? İyisin değil mi? Devam edebileceğiz değil mi? Tamam, bulacağız çünkü takip edeni.
Abi şöyle bir çekinebilir miyim?
Çek. Şimdi o bir kişiyi de bulduk. Onun videosunu da çektik. Onu da shorts videolarından izleyebilirsiniz. Sesim ne kadar iyi geliyor ben de bilmiyorum. Tek kalan Solo Türk oldu. Onu da çekeceğiz. yirmi üç Nisan Antalya gerçekten sıcağıyla güzelliğiyle gelmiş.
Ne abi?
Sen de gel. Ne şarkısı çalıyor şu anda biliyor musunuz mu?
Hayır.
Nasıl? Bak şimdi iyi dinleyin. Neymiş?
Abone. Abone. <laughs> Ben de aboneyim.
Abone misiniz?
Evet abi, o aboneyiz biz de.
Aboneyim. Ben söyledim, şarkı bitti. Oy oy. Takipçiye kanalı hediye ettik. Takipçilerle buluştuk. Hayranlarımız geldi. Şu anda bir tek Solo Türk kaldı. O da altıda çıkacak dedi. Saat kaç? dört kırk. Bir, bir saatimiz falan var. Şöyle bir istersen etrafı da göster. Bir göster Antalya'yı.
Antalya'ya gelmeyen
İşte görüyorsunuz. Abone misiniz? Abone misiniz?
Aboneyiz, aboneyiz. Aboneyiz abi.
Of. yetmiş iki saattir beş saat uyudum sadece.
Çok sıcak abi. Eviniz hangi mahallede?
üç tane var.
Nerelerde abi?
Lara'da var, Kepez Belediyesi'nin orada var, Kültür'de var. Ne oldu?
Biz de Kepez Belediyesi'nin orada oturuyoruz abi.
Abi siz e, YouTube'a nasıl başladınız?
Heh. YouTube'a YouTube'la başladım.
Yani böyle hayaliniz var mıydı YouTube'la?
Efendim?
Hay YouTube YouTube'la hayaliniz var mıydı?
Tabii ki de vardı. Senin de mi var?
Evet.
Belki bir gün olursun inşallah sen de. Ama çabalaman gerekiyor.
Evet.
Çok çabalaman gerekiyor.
Çok çok çalışmam var.
Bir sürü ekipmanlar lazım oluyor.
Evet.
O yüzden.
Bir dakika sen bak bakayım bana.
Yerden.
Bir dön bakayım şöyle. Kafanı çevir şuraya. Gözünü aç. Aç aç gözünü aç. Oğlum bu çocuğun gözü renkliymiş lan. Haydi yeni video çıktı. Sen bizim göz videolarını biliyor musun? Gözlerini on üzerinden kaç puan verirsin?
Ha evet abi, evet evet.
Tamam, senin gözünü çekek mi?
Gözleri. Evet. Olur abi.
Tamam, ver telefonumu. Bunu nereye özel yapıyorum şu an ben de bilmiyorum. Ama yapacağız. Gözlerine on üzerinden kaç puan verirsin?
Bence dokuz.
dokuz.
Evet.
Peki bir başkası öyle düşünüyor mudur?
Düşünüyordur abi.
Emin misin?
Eminim.
Öğrenelim mi? O zaman fotoğrafını çekiyorum.
Öğrenelim. Olur.
Tamam.
İki dakika hanımefendiyle.
Çekinelim.
Gel. Ver abicim bana. Yok, sen kendi telefonundan çek.
Evet hadi.
Vallahi babam çok merak etti senin kim olduğunu. Şurada oturuyor.
Babam mı?
Siz kimsiniz?
Babam kim? Benim babam değil.
Benim babam. Benim babam.
Ha tamam evet.
Ben de gider sorarım kim olduğunu dedim.
Tamam. Hangisi? O abim el sallayan.
Evet bak el sallayan babam.
Tamam geliyorum şimdi o zaman.
Tamam. Orada söyleyeceksin kim olduğunu.
Teşekkür ederim. Ona söyleyeyim.
Tamam.
Çekinelim hadi. Hadi.
Fotoğraf çekinebilir miyim?
Çekinelim hadi çekinelim.
Vallahi abi.
Tamam kim çekiniyor?
Adamsın abi.
Teşekkür ederim. Hani çek hadi gel. Ayrı ayrı mı birlikte mi?
Yara. Evet.
Tamam gel. Gel. Çekinelim.
Fotoğraf çekinebilir miyim?
Çekinelim. Hadi. Kim çekiyor? Sağıma gel. Sen sağıma gel. Bayrağı bize ver. Böyle yapalım. Böyle.
Abi sen de bayrak getireyim.
Tamam. Ah. Video, video çekemiyoruz artık yani böyle. O bizi çağıran abinin yanına gidelim. Abi demiş ki ben bunu niye ikisini kendime tutuyorum ya, sen kapat. Abi demiş ki bu orada sürekli birilerinin fotoğraf çektiği çocuk kim demiş. Kızını göndermiş yanımıza. Şimdi tanışmaya gidiyoruz. Arkadaşlar drone uçurmak yasaktır. Ben birazdan uçurabilirim sadece. Uy, bu ne? Bu ne böyle? Şunu göstersene şu gölgeliğini. Gölgeliğe bak. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, merhaba. Hoş geldin.
Merhaba abi. Hoş bulduk abi.
Ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Yani. <laughs> Evet.
Evet abi. Merhaba. İyi misin abi?
İyi, şükür Allah.
Senin de elini öpmedim. Kusura bakma, elini öpeceğim.
Yok, rica ederim. Rica ederim.
Öpmeden bırakmam ki.
Hayır, hayır.
Abi biz bayram sohbetine döneceğiz şimdi.
Ya mutlaka da <laughs> yok.
Dur. Dur da öpeyim dur.
Ya olur mu da abi? El öptürecek kadar şey olmadı.
Öptüm ama şimdi alnıma koyacağım sadece.
Yok, yok.
Ama alnıma koyacağım.
Hayır.
Dur ki ya.
Hayır.
Allah Allah.
Hayır.
Evet.
Ama olur mu canım ya? O zaman klasımız sarsılıyor. Yani. <laughs>
Evet abi, ben Yusuf Kemer.
Ha, Yusuf Kemer.
Evet.
Ya tanıyoruz bu kişiyi diyorlar.
Evet.
Adı neydi neydi?
Evet.
Vatandaşlar ha, arayıp duruyorlar.
Abi kırdın elimi bu arada.
Ulan dedim benim selamımı söyleyin. <laughs> Adını, adını sor.
Evet geldi, selamın geldi. Abla selamını gönderdi. Evet.
Sormaz dedi. Ben sorup gelirim kimmiş öğreniriz dedi.
Efendim abla?
Kimse sormayız dedi. Ben sorar gelirim dedi. Öğreniriz kim olduğunu dedim.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. YouTube'a video çekiyorum. YouTube'da biraz abonem var. Birazcık var. Öyle tanıyorlar onlar da. Böyle.
Takip ederim.
Teşekkür ederim. Et abla.
Tamam.
Teşekkür ederim. Öyle edelimle olmaz hani. Edeceksek edeceğiz yani. Lan diyette olmasam şimdi hepsinden birer tane yerdim.
Size tabak hazırlayalım.
Diyetteyim abla.
Olsun.
İkram ederim. İkram ederim.
Abi ben diyete girdim ya.
Ya olsun, biz de diyettedik de.
Yok Allah razı olsun valla.
Bugün
Arkadaşlar var, açlar, onlar yiyemediler.
Tamam, onlara şey yapalım.
<laughs> Şeye, kermese döndük.
<laughs> Ya.
Biz her Ulusal Egemenlik Bayramı'nda buradayız. Aynı yerde buluştuk.
Aa, e ben geçen yıl buradaydım, beni tanımadınız.
Biz buradaydık.
Geçen sene de biz buradaydık.
Yağmur'da buradaydık.
Hem de bu.
Tamam işte beni tanımıyordu kimse o zaman.
Yani <laughs>
Çekinelim gel. Oğlum bu telefon kaç?
iPhone altı.
Evet.
Bu iPhone altı mı?
Evet.
Abla tabak hazırlıyor. Ablaya çek, zahmet verdi ya.
yok canım, zahmet değil.
Abla bu tabak değil ki, sen yemekhane tabağında tabldotta bu çıkmaz. Hep birlikte mi? Kameraman da yesin.
Bak.
Diğer bir tane daha insan vardı burada.
Şöyle yap.
Bir kişi daha vardı. Furkan sen kapat da gel. Var mı bir isteğin?
Yok tabi, görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Oldu. Ben de.
Eyvallah abi.
Oldu. Hadi bakalım. Görüşmek
Tanıştığımıza çok memnun olduk. Afiyet olsun. Allah'a emanet. Teşekkürler. Sağ olun. Afiyet olsun Furkan. Hadi biz gidelim. <laughs> Efendim? Sen tanımıyor musun beni? Benim adımı sen bilmiyor musun? Hiç kimse bir şey...
Yusuf Kemer.
Abi söyleme ki bir, bir şey söylüyorum ya. Tamam Yusuf Kemer ya.
Neymiş?
Geçti artık. Yapacaktık, yapamadık.
Kemal ismi var sen.
He?
Kemal'imiz.
He?
Niye abi?
Teşekkür ederim. Aleykümselam. Çekinelim hadi.
Ben aboneyim.
Biz video hiç konuyla alakası hiçbir şey yok. yirmi üç Nisan çocuklarla fotoğraf çekinme günü. Şimdi kameraman yemek molası verdi. Ben de kendimi çekiyorum. Vlog oldu bu iş. Neye dönüyor ben de anlamadım. Biraz sonra bak burada. Şu gösterebileceğim mi? Şu arabaların arka tarafında işte Solo Türk'ün gösterisi olacak. Bu Solo Türk'ün gösterisi de Antalya'nın sahili buna çok uygun olduğu için buradan böyle geliyorlar hızlıca bu tarafa gidiyorlar. Bu taraftan geliyorlar, bu tarafa gidiyorlar. Böyle böyle devam ediyorlar. Efendim?
Siz Yusuf Kemer değil misiniz?
Evet ben oyum.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Çek hadi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yirmi üç Nisan Yusuf Kemer'le fotoğraf bayramı oldu.
Bir dakika ben geleceğim.
Tamam gel hadi, bekliyorum. Fotoğraf hadi çek. Ben çekebiliyor muyum bizi ya? Şöyle mi? Beni çekmiyorsun ki.
Yok abi.
Sen beni çekmiyorsun.
Ayarlayamıyorum.
Ayarla. Hadi.
Abi.
Tamam o da çekti. Bu da benim yeni modelim. Önemli rica olunur arkadaşlar. Drone uçurmayalım. Uçan balon uçurmayalım. Uçurtma uçurmayalım. Sen de gel. Şuraya bir dönder bak bakayım bir. Konyaaltı, Konyaaltı olalı Antalya böyle bir kalabalık görmedi.
Mustafa Kemal'lere selam olsun.
Ben on beş yıldır burada kalıyorum. on beş yıldır Antalya'da böyle bir kalabalık görmedim.
Geçen yıl da böyle bir kalabalık yoktu. Bu yıl olağanüstü bir kalabalık var. Tekneler şov yapıyor.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli Antalyalılar.
Görünüyor mu?
Türk yıldızları nerede olursa olsun bayrağımızı gururla taşır, dalgalandırır ve bizlere şu mesajı verir.
Eğer Antalya'daysanız ve bugün yirmi üç Nisan'sa kesinlikle bu gösteriyi kaçırmamalısınız. Böyle bir tribün olabilir mi ya? Orayı da bir çeksene ya. Her yeri çektiriyorum ama.
Gökyüzü bizim evimiz, bu vatan bizim sevdamız.
Bunları sadece size göstermek için çekiyoruz arkadaşlar.
Bugün bu güzel akrobasi hareketleriyle bugün alanımızda olacaklar. Bu akrobasi hareketlerini en net görebileceğiniz alan kumsal alanımızdır.
Teşekkür ederiz. Evet, bence de.
Sizleri kumsuzla Antalya'nın yirmi üç Nisan coşkusunu tüm Türkiye'ye, tüm
Bir dahaki videonu gece gizlice inşaatta kal.
Tamam.
sesimi duyabildiğin her yer.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Kaldır bayrakları.
Drone'umuz batı taraftan doğu tarafa doğru şu anda harekete geçti.
Bütün bayraklar havaya. Haydi. Gel abi gel.
Salla bayrakları, göster coşkusunu.
Kaldır bayrakları.
Abi ben doymadım da bir porsiyon daha alabilir miyim?
<laughs> Bayraklar havaya. Bayraklar havaya. Hadi görüşürüz. Arkadaş doymadım da diyor bana. Yeni seride ne yiyeyim?
Abi ne biliyor musun?
Ne yiyeyim doymayayım.
Bir alana
Tantuniye.
Tamam.
yanaşmanızı önemli rica
Tamam.
Bir sonrakinde tantunici
ediyoruz.
Tamam abi.
gel. Ben teşekkür ederim.
Güvenliğimizi tehlikeye atma.
Biz kayda girdik, tekne bıraktı işi. Tekne denizin ortasında sıfır çiziyor. Cezası yok. Ha bak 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 nasıl dönüyor bak. Oğlum bildiğin yanlıyor lan. Alkış!
Evet, denizimizde güvenliğimiz için teşekkür
Sıkıntı çıktı. Sirenler çalıyor. Ya hep dalga yaptılar. Ben nasıl yüzeceğim şimdi? Şu anda pilotlarımız kalkışlarını gerçekleştirdi. Tahmini otuz saniye varış süresi var.
Evet, Antalya çok az kaldı.
yirmi bir bin fitte uçtuk. Çok az kaldı. Bu arada ben de ilk defa göreceğim. Antalya'da olmayanlar için de inşallah güzel bir görüntü olur.
Şimdi denize bağlanacağız. Ve
Oğlum garip bir heyecan bastı ha bana. Şuradan ses vereyim de gelir o. Kalp sesi. Abi sandalye kaldırmış. Çeksene onu bir. Uça- uçağın içinden mi konuşuyor? Abi sesin biraz garip geliyor. Hoparlörde konuşma. Sanırım bir tüneldesin, çekmiyor.
geliyor. Türkler geliyor. Karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde.
Geldi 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 geldi. Nasıl fake?
Geliyor rüzgarlara kafa tutarak.
Bu arabada giderken elini dışarı sallandırırsın ama bir motor gelecek hissiyatına kapılırsın ya. Şu an elimi kaldırınca uçak çarpacak gibi <laughs> hissediyorum.
Tam karşınızdan yaklaşıyorlar.
Neredeler oğlum? Nerede? Woo! Geliyor.
Oğlum bu çok güzel lan! Tüylerim diken diken oldu. Allah'ım olağanüstü. Nereye gittiler? Gelmeyecek bir daha. He? Çekemedin mi? Dönüyor dönüyor dumansız. He?
Bir fotoğraf
Kanka gel fotoğraf çekinelim hemen gel. Çek.
Evet, yıldızlarımız sol tarafınızdalar.
Tamam. Dönüyor dönüyor viraj alıyor şu an. Çok iyi lan. Allah çarpsın şey böyle.
Evet, yıldızlarımız Antalya semalarında parıldarken sınır boylarımız kazmiyle milletimizin barış ve huzuru için çalışıyor.
Hepsi aynı hız, hepsi aynı hiza. Nasıl yapıyorlar lan bunu? Bu videoyu izleyen bir pilot arkadaşımız varsa ben de yapmak istiyorum. Beni de içine alır mısınız?
Gerektiğinde gözünü kırpmadan canını veriyor.
Gariban sevindirin.
İle hep birlikte burun kaldırıyorlar. Altı uçak sanki tek uçak gibi, sanki hepsini tek bir el yönetiyormuş gibi Yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyorlar. Gündüz parlayan yıldızlar. Evet, dört, beş ve altı numara ayrılıyor şimdi. Dönüşü ölürken de gülene. Selam Başkumandan Mustafa
Aa bak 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 bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Bak şimdi ortada birleşecekler bak.
Şimdi.
Bu çok iyiydi lan. Bir daha yapıyormuş. Bir daha yapıyormuş, abiden duydum.
Şimdi.
Heh, ilki daha iyiydi. Bu görüntüyü görünce aklıma bir gün Kumluca sürüşü denk geldi.
Göreceksiniz çocuklar.
B M W'nin yanından aynen böyle bir sıyrılış yapmıştım.
Gelecekte her şey havadan olacak.
Omuzuma, omuzumu vurdum aynasına. O geldi aklıma.
Türk Hava şimdi bu tarafa geç.
He?
Dört uçakla tam karşınızdan gelecekler.
Gelecek mi? Pilotla konuştun mu? Bu da çok iyiydi. Bunları sadece YouTube Yusuf Kemer'den izleyebilirsiniz.
Haline getirebilen tıpkı ay ile yıldız gibi Kırmızıyla beyaz gibi, Mustafa'yla Kemal gibi huzurlarınızda.
Oo. Biri böyle gidiyor, biri böyle gidiyor.
Yükseldikçe yükseliyor.
Yalnız bir detay vereceğim. Bir detay vereceğim, bana bak. Tekne hala sallanıyor. Böyle böyle oldu tekne. Aa, dalışa geçti geri.
Şimdi de dalışa geçiyor.
O sırada da havada da yolcu uçağı var. O ne yapıyor orada? Bak bak bak, dalışa geçti. Çek çek.
Yeryüzüne doğru yaklaşmaya başlıyor.
Şu... Bak yine çok yakın.
Çok sana bir şey soracağım.
Bir saniye kanka.
Aranızda başı dönmeyenleri
Tekneye bir bakar mısın? Tekne böyle duruyordu. Tekne böyle döndü.
Dönüyor. Lan ana paketimiz geliyor. Dikkatle takip ediyoruz. İşte huzurlarınızda
O ceza sus pus çalıyor. Ben devamını getiririm bunun.
bayrağımızın renkleriyle al bayrağımızı semaya taşıyanlar.
Yok hep bir vakit dolmuştu. Beynim beynim beynim. Ne abi? Bununla kalp mi yapacaklar?
Bayramımızın armağan olan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanları saygı ve minnetle anıyor ve çiziyoruz gökyüzüne. Şehit ve gazilerimiz için, hepimiz için,
Ulan biz kalemle tahtaya yuvarlak çizemiyoruz. <laughs> Adamlar kalp çiziyor.
yirmi üç Nisan
Ya karşıdan gelip üstümüzden geçin ya. Tam böl böl böl. Bölme bölme burada. Böldün mü?
şimdi gelen talimatı da gökten bugün sizi
Babamın bana o sırada söylediği söz. Oğlum güzel de çok yakıyor bunlar, olmaz ya.
gururla sallayarak sizleri yeniden selamlıyor.
Uçak terste gidiyor. Yediciyi yemiş, arkadan çalan şarkıya bak.
Şimdi de
Kanka dumanım bitiyor, dumanım bitiyor.
Teşekkür plaketi sunmak için bizleri buluşturduğu için Antalya Valimiz Sayın Hulusi Şahin'e ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e ve bu güzel gösteri için Türk Yıldız hocamıza çok teşekkür ederim.
Gel. Solo Türk'ümüz gösterisini bitirdi. Tekrardan bütün çocuklarımızın, bütün takipçilerimizin, bütün kardeşlerimizin yirmi üç Nisan ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bunları sadece benden izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Tamam, gelin. Kim bu? Sen kim çekiyor seni? Heh.
Abi biz, ben de çıktım.
Hadi tek tek çekinelim. Hadi çekin. Kim çekiyor? Tamam hadi kim? Hadi hadi boş ver, boş ver. Hadi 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 hızlı. Gel sen de gel. Benim yanıma gel. Gel benimle böyle. Heh, otur. Evet. Hadi. Tamam, devam. Gel. Tamam, çekinelim. Haydi sırayla. Kim çekiyor? Tamam. Tamam sıra. Gel bekle, tamam. Tamam gel. Tamam senle de çekinelim. Gel sen çek. Çek. Tamam. Gel. Teşekkür ederim. Çektiğiniz fotoğrafları paylaşın.
Abi takipçinim. Abi TikTok'ta paylaşsak bir şey olur.
Hayır hayır, her yere atın. Gel. Tamam çek. Tamam gel. Çek. Ver bana. Al. Gel. Tamam gel çekelim sizi. Gel. Çekinelim. Paylaşalım. Evet abi. Gel hadi gel. Efendim abi. Gel. Tamam gel. Gel. Ben teşekkür ederim. Gel çekinelim.
Hadi. Sen de çekinelim gel. Sen arkayı çekiyorsun şu an. Gel. Tamam. Kimin şarjı az? Şarjı çok az. Gel. Geliyorum hemen. Tamam. Gel. Gel. Gel.